Arkadaşlar video 99 gece ormanda oynuyoruz. İşte bu.
Evet arkadaşlar.
Bak bu benim kazmam. Kazmam bu benim.
Kazma.
Kazma.
Al sana kazma. Al. Al sana bombe.
Odun gör.
Arkadaşlar. Bu videoda iki tane, bugün de bir günde iki tane video yayınlıyoruz. Onun için bir abonenizi alırım ya.
Evet.
Herkes abone olsun.
Avuç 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 avuç.
Havuç al. Havuç.
Bedava odun, bedava odun. Ne oğlum? Aa, birisi şeyi yükseltti, ateşi. Hemen kevşe çıkacağım. Gevşek. <laughs> Kevşe ne?
Keşfe.
Keşife.
Keşfe.
En sevdiğim boyalı kazma. Canavar bana bakıyor.
Arkadaşlar. Bu video tamam mı?
Tamam.
3 saatimizi alacak tamam mı?
Evet.
Bu video yani çok saatimizi alacak. Böyle zorlanacağız. Böyle edebiliriz. Ama ölmemeye çalışacağız. Dayanıklı olmaya çalışacağız.
İnşallah çanta çıkar.
Amin.
Şimdi ben oduncu olmayı çok seviyorum. Ya silah çıktı.
Silah. Silah da iyi.
Ça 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 ça.
Ça ça ça. Kaç mermisi var?
35. Şimdi ben kaşife çıkıyorum, kaşif.
Arkadaşlar bu oyunda bir tane kuş diye böyle karga gibi bir tane kuş var. Onun adını biliyorsanız yorumlara yazmanızı bekliyorum. Bekliyoruz. Dilim dönmüyor artık ya.
Ya benzin bidonu var. Ben benzin bidonunu ne yapayım?
Neyse ateş. Ya ateş yükseltirsin.
Oh.
Şu an sabah mı akşam mı?
Benzin bidonu. Uy, uy. Sabah. Aa şu kule. Kulede şey var.
Lamba.
Lan ne oluyor?
Şey.
Ne yazıyor? Tiye kampire is almost out. O ne?
Ne bileyim. İngilizcem olsaydı okurdum.
Galiba şey saldırı olacakmış.
Ha evet, bu gece şey olabilir.
Kampa.
Arkadaşlar ben de yeni arkadaşıyım.
Aa çanta. Çanta. Yes.
Şey böyle videoları çekmeye düzenli olarak geleceğim. Her zaman. Her zaman benim sesimi duyabilirsiniz.
Oğlum çanta buldum. 15 değil. Karnım da acıktı. Kurt öldürmem lazım.
Öldür silahını. Silahını.
Ya kurt nerede?
Odun al. Odunları almayı unut.
Oh. Bismillah. Ben çalışma yapmayı çok seviyorum. Aa, şuradan balık tutuluyor.
Belki olta da alabilirsin.
Oğlum şurada göz var. Şu göz ne?
Şey geri.
Yemek barının orada.
Ha, o gezmiyor. Şey ya, ateş gösteriyor galiba. Yok. Ateş yok, yok, yok. Ateşe doğru koş yoksa.
Oğlum şurada göz var. Yemek barı var ya.
Ha, onun yanında bir tane göz var. O ne? Artık göz var.
Lanetlendi ya, korkuyorum. Karnım aç.
Şey atsana. Odun at, odun.
Onu atmayacağım. Benzin atacağım. Eda bir de bunları da.
Odun da atsana.
Ya ben bunları adını çamaşırhane diyorum. <laughs> Çalışma masasına.
Çamaşır. Bir şey yap.
Lan kimse kramp yapmasın. Yoksa öldürürüm kramp yapanı.
Niye?
Ya oğlum bak birisi kramp yaptı. Oğlum ben odun yapıyorum. Odun ulasın bloğunu vermişsin. Ha bir tane daha yaparsa. Ya adam bir harita yaptı ya.
Yok.
Harita neyimize yarayacak?
Her şey.
Ra ra
Ya ben çıkmazdım. Cesaretim yok.
ra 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 ra.
Aç mısın?
49 açlığım var. Kurt bulmam lazım. Yoksa öleceğim.
Birazdan seni geyik yiyecek.
Ay.
Al.
Yiyince vallahi iyicene ölürüm. Nasıl bakalım.
Ha, sabah oldu.
Hoş hoş hoş.
Koç ye ye.
Gel lan buraya hoş.
Arkadaşlar burada tamam mı? Abone olun, her şeyi yapın tamam mı? Ben bu Kuzey'e zulüm edeceğim oyunda. Ona 1 milyon kez Robux harcayacağım.
Ya oğlum yapma ya.
Yapacağım. Yeter ki onlar abone olsun.
Zaten ben arabasında bir şeyler almayı düşünüyordum.
Daha çok şey aldıracağım sana.
İnşallah şunu harcamamışlardır. Harcamışlar mı? Oh,
Harcayacağım. 9 tane var odun. 14 olsun.
14 tane. Oh, duvar inşa ettim.
2'den. Tamam. Koy bir yere.
Duvar inşa etmek çok önemli. Hani saldırı oluyor ya. Saldırıda bizi sıkamazdı.
Doğru. Bu gece şey olacaktı.
Demek ki kamp ateşimiz sönüyormuş.
Ha, doğru. Belki şeyde.
Benim acil kurt bulmam lazım ama etrafta hayvan da yok. Tavşan yok, kurt yok.
Daha derinlere gitmen lazım. İlerlere git görürsün.
Daha ikinci gündeyiz.
Yani. Birinci günde geyik saldırmıyor. Biliyor muydun?
Yok.
Öğrenmiş oldum.
Saldırıyor. Bana ilk başlar başlamadan öldürmüş.
Ha. Demek saldırıyormuş. PlayStation'da 5.
PlayStation. Bu arada biz PlayStation'dan oynuyoruz. Bilgisayardan falan oynamıyoruz. Onu da söyleyeyim.
Zaten PlayStation olduğu çok belli.
Aa, adam balık tutuyor.
Adam balık tutuyor.
Lan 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 balığımı. Oha.
Balık havada durdu.
Dur bunu attığı balığı yakalayacağım.
Atlasana bir suya.
Çımbırlı.
Balıklar kaçsın.
Of of.
Beni tut.
Suyu zehirleyeceğim.
Beni tut.
Olta buldum. Aa dur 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 dur. Meyve meyve üzüm.
Arkadaşlar ilerleyen vakitlerde ben de PlayStation oynamaya başlayacağım. Sizle beraber böyle Kuzey'le beraber oynamaya başlayacağız. Şu anda pek oynamam.
Yani 2026'da <laughs> başlayacağız.
2026'ya kadar 250 milyon video atmış oluruz.
Oğlum az kaldı zaten 2026'ya. 3 ay mı ne kaldı?
Ha, doğru. 3 ay değil, 4 ay.
Yok.
5 ay.
50'deyiz.
50 ay.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
İnşallah geyik yemez seni.
Anne.
Geyiğin yüzünü görmek istiyorum.
Hiç görme. Tipsiz. Oğlum bir de geyik kastı ya.
Kaslı geyik.
Yani bir tane saldırdı, kastı saldırdı. <laughs> Sadece kasları var. O benzin.
Benzin.
Al gelirse <laughs> üzerine akıtırım benzini.
<laughs> Ne yapacağım? Ona mermi sıkıp yakarsın.
Mermi ona işlemiyor. Onun ışık işliyor.
O zaman en iyi ışığımız
Bak bir tane duvarım burada.
sen yaptın.
O ben kapımda daha güvenli istedim. Bak bu bizi izliyor. O göz kırptı. Göz kırptı. Onun göz kayboldu.
Aa evet. Galiba yemek yiyince şey oluyor, göz geliyor çocukta. Senin açlık barın nasıl yükseldi?
Yemek yedim ya o kadar havuç falan.
Ha, doğru.
Aa şey olabilir. Canavar bizi takip edince olabilir. Değil mi?
Baksana canın gitti şimdi. Bak yemek barın yine azaldı.
Duvar inşa ettim.
Nerede duvar? Hı, ikinci duvar.
Korkuyor. Korkuyor. <laughs> Korkuyor. Kalırsa ağzından sıkar mı?
Kuzey Ege, bu videoya tamam mı?
Bak burada beni.
20.000 like gelsin. Gideceğim tamam mı? Senin PlayStation'da sana alacağım tamam mı? İyi yedireceğim.
Hı?
İyi yedireceğim seni.
Nasıl yedireceğim?
20 bin like'da.
Oğlum yedirme. O geyik var ya. Allah'ın belası.
Yiyeceksin.
Bak odunumu çalıyordu. Ben senin odununu çalıyorum.
Baka girdiler.
Ay hayır hayır. Ya kıza yardım etmiş oldum. Allah belanı.
Arkadaşlar PlayStation Roblox'ta aynı şey.
Evet. Ben bir oyun yükledim. Bütün Roblox oyunları var bunda.
Hiçbir fark yok.
Evet, Steal a Brainrot bile var.
Arkadaşlar yorum atın. Hangi şeyi? Stelo Brainrot'un bölümünü yapacağız artık.
Hatta ben birisini yaptım. İkinci videoda değil. Tam 4 milyon para harcarız. Aa, buradan şey alabiliyoruz. O çok iyi.
Hadi. Balıkçı evet.
Kaç?
Nasıl atarım? Rachel'e basıyorum galiba.
Nasıl
Çek. Geldi.
Gelmemiş.
Çekmiş. Nasıl? Aha geldi.
Hamsi.
Pişirir yeriz. Hamsi tava yapar. Aha.
Efendim. Video çekiyordum. Yok. Lan tuğla çıktı, bu ne?
Tuğla.
Ben şunu kapatayım sonra gelirim. Bay bay. Denizden tuğla çıktı.
Arkadaşlar insanlar ne kadar kötü görüyor musunuz? Tuğla atmışlar suya.
Hı.
Balıklardan ne istediğiniz?
Balığım bile yok.
Balık bile yok.
Efendim. Benim kapatmam lazım. Kapatmam. Çekiyorum zaten. Videodayım ben.
Sana ses geliyor mu?
Yok.
Şeylere. At ya. At.
Oh, duvar inşa edeceğim ben.
Duvar. Duvar bekle duvar. Arkadaşlar
<laughs> Ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım. Oh, ne oldu, yapamadım.
99 gece kalma videosunun ikinci bölümünü istiyorsanız atabiliriz. Beraber.
Bak ateş çıktı lan bana. Adını harcadım diye.
Hayır. Hayırdır yap.
Adını harcadım diye bana ateş etti. Ama işlemiyor. Ateş et lan. Ateş et. Etmezsen sen oltalarım.
<laughs> Oltalayabiliyor musun?
Oltalarım. Evet, tanıyorum ben şunu.
<laughs>
Oltaları. Benim karnım aç ya. Ama kurt da yok.
Sen balık yemedin mi?
<laughs> Ya ama acıktım ben yine.
<laughs> İlerle. Yem olma. Tamam mı?
Geyik mi aç ben mi açım? <laughs> Ama ben geyiği yerim. Daha bedava oldum.
Bu sefer geyiği sen yersin. Ne kadar? Oha, şu anda 31 şeyim var. Açılım. Yemek diyor. Yemek. Ya sikerim bir. Ne sikerim bir.
Lan geyik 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 geyik. Geyiği gördüm. Bir şey söyleyeyim mi? Benim geyikle bir anım var.
<laughs> Ne?
Anlatayım mı?
Ama
Şimdi ben keşfe çıkmıştım. Geyiği gördüm.
şey, arkadaşlar da duysun.
Geyiği gördüm.
Evet.
Ondan sonra geyiğin ben arkasındaydım. Beni görmüyor. Arkadaşımı çağırdım, gelmedi. Arkasındayım. Böyle hiç gözükmüyor. Böyle nokta nokta gözüküyor. Ben onun videosunu çektim, o kadar.
Evet. Çok iyi.
<laughs> Ama o balık kalmamış olamaz. Basın mı? Ha, burada bir balık var.
Arkadaşlar ilerleyen zamanda daha farklı videolar, daha eğlenceli videolar çekmeyi düşünüyorum.
Hemsi. Hemsi geldi.
Senden duyuru alalım. Sence bu videoya kaç beğeni gelir?
Hamsi. 100.000.
<laughs>
Ya 10.
10 bin 10
Oo. 10. Normal 10.
normal 10 diyor.
Hmm. Oğlum balık kalmamış. Oh, 3 tane hamsi yakaladım. Bunu afiyetle ye. Oh. Oh. Oh.
Arkadaşlar yeni bir video da çekebiliriz.
Bundan hemen sonra.
Evet.
Tabii. Ben şu an toplam 6-7 saat PlayStation oynadım.
Biz
Ha, yanlışlıkla ateş ettim. <laughs>
orada tarla vardı.
Evet.
Oradan al. Ay çok korktum.
Aa.
Şurada bir geyik var sandım.
Evet. Vallahi ateş ettim. Oğlum hiç geyik falan yok mu? Ha, kurt.
Aa kurt kurt öldü. Aa çocuğu kurtar çocuğu.
Evet, kurtaracağım.
Çocuğu kurtar.
Gel lan buraya.
Günler daha hızlı geçsin. Bir de yemek var. Allah.
Lan! Kurtarın beni. Abisi kurtarıyor beni. Allah'ım.
Hadi çocuk.
Dualarımı kabul etti.
Başka bir şey dileseydim başka bir şey gelecekmiş.
Allah, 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 Allah. Etleri topla, etleri. Bedava et, bedava et, bedava et. Aa, 12 canım var, 12 canım var, 12 canım var, 12 canım
Öleceğim.
Çabuk işte bir yere çık. Sen kar diyarındasın değil mi?
Tamam.
Aa, barın %100 oldu. Yani.
Oh, her yerde et var oğlum.
Aha. Şey alsana. Çocuğu kurtarmaya git.
O adam kurtarıyor çocuğu.
Tam orada sandık var.
Oğlum her yerde et.
Sandık.
Her yerde et var.
Sandık var.
Oh. Oltayı at. Oh, etlerle ziyafet çekeceğiz bu sefer.
Sandık var burada.
Ha? Saldırı olacakmış bir de.
Aa, gözü. Aa, tabanca var. Al.
Bunun sıfır mermisi var. Oğlum saldırı olacak. Ya siz kimsiniz?
Siz kimsiniz bizim kan ateşimize saldırıyorsunuz?
Oğlum benim etlerime bak.
Değil mi arkadaşlar?
Bende tam 10 ton et var.
<laughs> Ziyafet çekeceğiz.
Oğlum savaşıyorlar diyorum. Savaşıyorlar.
Hadi git. Kamp ateşini.
Gel lan. Ölümü, ölümü.
Ulan geyik geldi.
Lan!
Gel.
Kayık geldi. Oğlum geyiğe bak kastı.
Geyik kaslı.
Saklan, saklan.
Geyik görüyor
<laughs> Saklanıyorum ben burada.
musun? Geyiğe ateş etsene. Sinirlenir.
Anne.
Bundan mı şey?
Aa, aa, ölüyorum.
Oo.
Bayılıyorum herhalde. Oğlum.
Şunu
Öyle nasıl aşırdım da. Aksiyona hiç gerek yok. Hatta ne aksiyonu lan? Ah, ah. Hı, hı, ölümlü, ölümlü.
öldürürüz. Ay geyik. Geyik kaslı.
Vücudu kastı, kolları değil.
Kolları spagetti.
Çuğa! Çuğa. Ben bu daha kaybolmadı. Anne. Ben şuradan havuç yiyeyim.
Arkadaşlar daha eğlenceli videolar çekmeye çalışacağız.
Mermim bitti.
Mermisi bitti çocuğun.
<laughs> Oğlum savaş. Cam savaş.
Yavaş. Başlasa.
Ama nasıl da savaş oldu değil mi?
Evet.
Aksiyonlu geç.
Şey kale var mı bu oyunda?
Kale.
He.
Bilmiyorum ki. Aç keşfedek ya.
Keşfe gidek diyorsun da 5 gündür keşfetteyiz.
Ben çocuk.
Arkadaşlar başka bir şeyler istiyorsanız bize hemen yorumla verin, tamam mı? Size eğlenceli videolar çekmeye çalışırız. Mesela bir sürü video çekeceğiz. Günde neredeyse 5 tane video çekiyoruz.
Evet.
Diğer YouTuber'lar tek bir tane ya da 2 tane çekiyor. Biz 5 tane.
Ama 152 abonemiz var.
152.
Ama adamların bir tane çektiği video 400 bin izleniyor. Benimki 17 izleniyor. Bazıları da hiç izlenmemiş.
Evet. Arkadaşlar abone olun, abone olun, tamam mı? En eğlenceli videolar çekmeye çalışacağız. Hem de en. Diğer YouTuber'cıları unutun.
Yeni YouTuber'cı geldi ya.
En
Ben Muhammed Menderes.
<laughs> ben Muhammed, ben de Musa. Biz hem daha enerjiyiz kardeş.
Biz çocuğuz kardeş.
Kardeş.
Adam balık mı tutuyor, ne yapıyor?
Hiç, suyun içinde balık tutmaya çalışsana.
Cumburlop.
Dur.
Cumburlop.
Şey alsana.
Böyle vurayım mı? Ama balık kalmamış burada ya. Balıklar sömürmüş.
Boş yere ateş.
Ama hiç kurt yok etrafta.
Evet ya.
Tek çocukları kurtaracağımız delil.
Ayı, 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 ayı lazım bize.
Bak şuraya şey ölürsek duvar hiçbir şey olmaz. Sırtımıza değmez.
Değer. Geyik. Geyik var ya.
<laughs> Ben yaptım, ne oldu?
Yine sağ ateş ediyor. Şey, yemeği pişirsene.
Şu bombayı atayım. <laughs> Bombayı başarıyorum.
Patlıyor biliyor musun? Mayın tarlasında kil olur.
Arkadaşlar bütün videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Selam.